Kavimler göçüyle devam edelim. Asya Hun Devleti'nin zayıflaması ve yıkılış sürecine girmesiyle bazı Türk boyları Çin baskısından ne yaptılar? Batıya doğru göç ettiler. Az önce Hunları anlatırken söylemiştik. 4. yüzyıl başlarında Roma İmparatorluğu'nun sınırları dışında yaşayan kavimler, yani Germen kavimleri geçim kaynaklarının yetersizliği nedeniyle güneye yani Roma İmparatorluğu'na doğru yığıldılar. Başlangıç kısmı bu. Hun Türkleri batıya doğru harekete geçtikçe önlerine çıkan Romalılarca da barbar denilen yani Cermenler, Ostrogotlar ve Vizigotlar gibi kavimleri daha da batıya sürüklediler. Bunlardan kaçan bu kavimler Roma sınırına yığıldılar ve bu bir domino etkisi yaptı arkadaşlar. Yani her kaçan önündekini ileriye sürükledi, sürükledi. Böylece kavimler göçü başladı. Yani Türklerin Orta Asya'dan çıkması, onların önündeki Germen ve Ostrogotların, Vizigotların diğer kavimleri ileri gitmesi, yani Avrupa'ya doğru göçe zorlaması kavimler göçü dediğimiz olguyu meydana getirdi. Bunlardan kaçan bu kavimler Roma sınırına yığıldılar. Böylece 376 yılında kitleler halinde Roma İmparatorluğu topraklarına bu barbar kavimler dediğimiz kavimler girdi. İşte tarihte biz bu büyük olaya ne diyoruz? Kavimler göçü diyoruz. Haritada da görülüyor zaten. Orta Asya'dan Türkler geliyor. Onlar önündeki kavimleri daha ileri itiyorlar. Bu kavimler onların önündeki kavimleri daha ileri itiyorlar ve böylece Roma İmparatorluğu'nun bulunduğu Avrupa topraklarına büyük bir göç oluyor. Peki kavimler göçünün sonuçları ne arkadaşlar? Kavimlerin hareketiyle Avrupa kıtasında büyük bir kargaşa yaşanıyor. Günümüzün Avrupa milletlerinin temelleri atılıyor. Roma İmparatorluğu önce Doğu ve Batı diye ikiye ayrılıyor ve Batı Roma İmparatorluğu yıkılıyor. Avrupa'da Avrupa Hun Devleti kuruluyor. Avrupa'da feodalite güç kazanıyor ve skolastik düşünce gelişiyor. Avrupalılar Türk kültürünü yakından tanıyor. Şimdi burada feodalite kavramı önemli, skolastik düşünce kavramı önemli. Bunları hızlıca açıklayalım. Bunlarla ilgili soru gelebilir. Feodalite dediğimiz etrafı surlarla çevrili kalelerde insanların yaşaması. Yani küçük küçük beylikler oluşuyor. Bunların beyine biz senior lord diyoruz. Halk karın tokluğuna bunların kalelerinde, şatolarında çalışıyor. Çünkü ortam çok karışık olduğu için insanlar can güvenliğini sağlam almak için ne yapıyorlar? Bunların topraklarında neredeyse bedavaya çalışıyorlar. Skolastik düşünce dediğimizde değişmeyen düşünce. Yani kilisenin düşünceleri değişmiyor, sorgulanmıyor. İşte biz bu düşünceye ne diyoruz? Skolastik düşünce diyoruz. İşte bu ikisinin de nedeni ne arkadaşlar? Avrupa'da meydana gelen karışıklıklardan dolayı bu durum meydana geliyor. Avrupa Hun Devleti'ne bakalım. Önce haritada görelim. Bakın Batı ve Doğu Roma İmparatorluğu ile sınır. Hunlar 4. yüzyılın ortalarından itibaren ne yapıyorlar? Don ve Volga ırmakları arasındaki alanların hakim olduğu toprakları ele geçiriyorlar. Balamir önderliğinde Hunlar Avrupa içlerine kadar ilerliyorlar arkadaşlar. Balamir'den sonra hükümdar olan Uldız Doğu Roma İmparatorluğu'nu baskı altına alıyor. Daha sonra Batı Roma İmparatorluğu'yla dost ilişkileri kuruyor. Yani Roma ile artık ne yapıyoruz? Avrupa Hun Devleti döneminde komşu oluyoruz. Burada Balamir Avrupa Hun Devleti'nin kurucusu olarak görülebilir. 422 yılında Rua Doğu Roma entrikalarını etkisiz hale getirmek için Balkan seferine çıkıyor ve Doğu Roma'yı ne yapıyor? Vergiye bağlıyor. Rua'dan sonra hükümdar olan Attila zamanında devletin en parlak dönemi yaşanıyor. Yani arkadaşlar Avrupa Hun Devleti dediğimizde aklımıza kim gelsin? Attila gelsin. Attila döneminde ne yapıyor? Avrupa Hun Devleti en güçlü zamanını yaşıyor. Attila tahta çıktıktan sonra ilk olarak Doğu Roma İmparatorluğu'yla Margus Anlaşması'nı imzalıyor. Doğu Roma İmparatorluğu'nu ne yapıyor? Vergiye bağlıyor. Daha sonra Doğu Roma İmparatorluğu barış şartlarına uymadığı için tekrar bir sefer düzenliyor ve Anatolius Anlaşması imzalanıyor. Böylece Doğu Roma İmparatorluğu ne yapıyor? Vergiye bağlanıyor. Bu anlaşmayla birlikte Attila devletin dış siyasetini değiştiriyor ve Batı Roma üzerine yürümeye karar veriyor. Batı Romalılar çok endişeleniyor ve Papa'dan yardım istiyorlar. 452 yılında Papa 1. Leo ne yapıyor? Attila'dan Roma'yı esirgemesini istiyor. Papa'nın güvence isteğini kabul eden Attila Batı Roma'ya ne yapıyor? Saldırmıyor ama Batı Roma'da ne yapıyor? Avrupa Hun Devleti'nin üstünlüğünü kabul ediyor. Attila bu sefer dönüşünde ölmüş ve yerine sırasıyla oğulları İlek, Dengizik ve İrnek geçiyor. İrnek döneminde Avrupa'da tutunamayacağını anlayan Hunlar Karadeniz'in kuzeyine çekiliyor arkadaşlar. Yani Attila'dan sonra daha doğrusu Avrupa Hun Devleti dağılma sürecine giriyor. Şimdi Attila'ya biraz daha ayrıntılı bakalım. Attila Avrupa Hun Devleti'nin en parlak dönemini yaşatan hükümdar. Avrupa'nın pek çok yerinde yüzyıllar boyu onun hakkında efsaneler üretiliyor. Bu efsanelerin en meşhur ise Attila'nın savaş tanrısı Ares'in kılıcına sahip olduğu ve bu nedenle bütün dünyaya hükmedeceği inancıdır. Onun savaşlarını konu alan Almanların meşhur bir destanı var. Nibelungen destanı. Attila'yı babacan, iyiliksever ve yüksek vasıflı bir hükümdar olarak tanıtıyor arkadaşlar. Attila Avrupa'da Tanrı'nın kırbacı olarak biliniyor. Yani Tanrı Avrupalıları cezalandırmak için Attila'yı gönderdi inancına sahipler arkadaşlar.